TV Malatya ekranlarından iyi akşamlar. FETÖ operasyonunda gözaltına alınan iki vali yardımcısının da aralarında bulunduğu 5 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Fethullahçı terör örgütüne bağlı bir grup askerin kalkıştığı darbe girişimi sonrası başlatılan soruşturma kapsamında Malatya'da gözaltına alınan 5 kişi daha tutuklandı. Tutuklanan isimlerin arasında vali yardımcıları Bülent Güven ve Ömer Dağdelen de var. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan vali yardımcıları Bülent Güven ile Ömer Dağdelen'in yanı sıra 2 polis ve 1 adli müşavir Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgularının ardından mahkemeye sevk edildiler. Savcılık sorgularının ardından tutuklanma talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edilen 5 kişi mahkeme tarafından tutuklandı. 2 eski vali yardımcısının da aralarında bulunduğu 5 kişi daha sonra geniş güvenlik önlemleri altında cezaevine götürüldü.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba demokrasi nöbeti için meydanlardaydı. Ağbaba ve Hakan Kahtalı'nın birlik konuşması büyük alkış aldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanı Enver Kiraz ve AK Parti Malatya İl Başkanı Hakan Kahtalı, Milli İrade nöbetlerinin tutulduğu Valilik Meydanı'nda halkla buluşarak birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Meydanda ilk olarak söz alan AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı, bugün olduğu gibi hem AK Partili, hem CHP'li, hem MHP'li kardeşlerimiz, hem de diğer siyasi partilerdeki kardeşlerimizle nasıl tek vücut olduğumuzu gösterdiğimiz müddetçe bu hainler, bu uşaklar, birilerine maşalık yapan o Pensilvanya'daki bunak da dahil olmak üzere hiçbir şey yapamayacaklardır dedi.
Alevi Sünni ayrımı yapmadığımız müddetçe bugün olduğu gibi bu meydanlarda hem AK Partili hem CHP'li hem MHP'li kardeşlerimiz hem de diğer siyasi partilerdeki kardeşlerimizle beraber nasıl tek vücut olduğumuzu gösterdiğimiz müddetçe bu hainler, bu uşaklar, bu maalesef birilerine maşalık yapan o Pensilvanya'daki bunak da dahil olmak üzere hiçbir şey yapamayacaklar. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcım burada, İl Başkanımız Enver Kiraz burada, ilçe başkanımız burada.
Sözü kendilerine bırakmak istiyorum. Güçlü alkışlarınızla tekrar hoş geldiniz diyorum.
Cumhuriyet Halk Parti Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ise Malatyalıların milli iradeye sahip çıkmasının kendisini gururlandırdığını ifade ederek, her ortamda söylüyorum, ben Malatyalı olmaktan gurur duyuyorum. Biz milletin 1 Kasım'da bize verdiği ana muhalefet görevini de namusumuz gibi koruyacağız. AK Parti'ye verilen iktidarlık görevini de namusumuz gibi koruyacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın dedi. Bu sözler vatandaştan büyük alkış aldı.
Çok değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili Malatyalılar, her ortamda söylüyorum, Malatyalılığımla gurur duyuyorum diyorum. Bir kez daha buradan haykırıyorum. Bir kez daha Malatyalılığımla gurur duyuyorum. Çünkü Malatyalılar bu alçakça demokrasiye karşı girişilen darbe girişiminde kendini meydanlara atan ilk Malatyalılardı. İlk onlar tankların önüne yattılar. Bir kez daha sizleri kutluyorum, Malatyalıları kutluyorum. Öncelikle tabii 300'e yakın şehidimiz var. Bunların 4'ü Malatyalı. Onların önünde saygıyla eğiliyorum. Onlar kendi çıkarları için değil, onlar kendi bireysel anlamda çıkarlar için değil, bu ülke için kendilerini göz göre göre o silahların, tankların önüne attılar. Onları saygıyla, hürmetle anıyorum. Tabii kendi yavrusuna, kendi evlatlarına, kendi yurttaşlarına kurşun sıkan o çeteyi de bu meydandan lanetliyorum, kınıyorum. O çete ki, gözü dönmüş çete ki hem sivil yurttaşları katletti hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bombalar yağdırdı. Şunu övünerek söyleyebiliriz. Bu sınavdan Türkiye dünyaya karşı alnının akıyla çıkmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan bütün siyasi partiler darbeye karşı direnmiştir, canları pahasına mecliste kalmaya devam etmişlerdir. Onları da huzurlarınızda kutluyorum. Bu girişim demokrasiye karşı yapılmıştır. Bu girişim sizlerin sandığa attığınız oylara karşı yapılmıştır. Bir şeyi buradan ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim, değerli dostlarım. 1 Kasım seçimlerinde halk Cumhuriyet Halk Partisi'ne ana muhalefet olma görevini verdi. Darbe akşamı söyledik, şimdi bu meydanda bir kez daha söylüyoruz. Ana muhalefet olma görevini veren halkın bu tercihlerine namusumuz gibi sahip çıkacağız, çıktık.
İktidar, yine halk iktidar olma görevini AK Parti'ye verdi. Onların da iktidar olma görevine namusumuz gibi sahip çıktık, sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bütün dünya duysun, bir yere geleceksek seçimle geleceğiz. Sizlerin oyuyla geleceğiz. İnşallah bunu da başarırız. Tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum. Biraz önce kürsüye çıkarken bu toprakların çocuğu Aşık Veysel'in barış türküleriyle çıktık. Değerli dostlar, Anadolu toprakları kinin yetiştiği topraklar değildir. Malatya önemli demokrasi kahramanlarını yetiştirmiş bir kenttir. Bir başka ile nasip olmaz. Kim var? Burada bir ülkeyi kuran, çok partili yaşama geçiren, hepimizin sağcı solcu herkesin gurur duyduğu İsmet İnönü var.
Giresun'a mevsimlik işçi taşıyan minibüs Arapgir ilçesinde şarampole yuvarlandı. Kazada 16 işçi yaralandı.
Kaza Arapgir-Divriği Karayolu Suceğin mevkide meydana geldi. Malatya'da kayısıda çalışan mevsimlik işçileri Giresun'da fındık toplamaya götüren minibüsün iddiaya göre lastiği top atınca sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti ve araç şarampole yuvarlandı. Kaza sonrası bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu 16 kişi Arapgir ve Malatya'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili jandarma soruşturma başlattı.
24 yıldır tamamlanamayan Akçadağ Kültür Merkezi Cumhuriyet Halk Partilileri harekete geçirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Ali Aslan, 24 yıldır atıl durumda bulunan Akçadağ Kültür Merkezi'nin Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından 1992 yılında ilk ihalesinin yapıldığını belirterek o günden sonra atıl durumdaki merkezin akıbetini merak ettiklerini söyledi. Akçadağ Kültür Merkezi'nin yapımının yılan hikayesine döndüğünü ifade eden Aslan, bilirkişi heyetleri Kültür Merkezi'nde birçok defa araştırma ve incelemelerde bulunarak rapor tuttular. Bu raporların bir kısmında yapı güçlendirilsin, bir kısmında yıkılsın şeklinde görüşler bildirildi. Ama bu raporların hiçbiri hayata geçmedi. Malum yapı için Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından 4 milyon TL civarı bir ödeneğin ayrıldığını biliyoruz. Bu ödeneğin akıbeti nedir? Malatya İl Kültür ve Turizm Müdürü Derviş Özbay'ın bu yapı ve ödenek için bir açıklama yapmasını bekliyoruz diye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partili Aslan, Belediye Başkanı Ali Kazgan'ın 2014 yılında yaptığı açıklama ile Akçadağ Kültür Merkezi'nin yıkılarak yerine yeni bir kültür merkezinin yapılacağını söylediğini, ancak aradan geçen zamana rağmen halen bir gelişme olmadığını da hatırlattı.
Demokrasi nöbetinin 16. günü. Malatyalılar hükümet meydanından bir an olsun ayrılmadan milli iradeye sahip çıkmaya devam ediyor.
15 Temmuz gecesinden itibaren hükümet meydanını dolduran ve ikinci bir kalkışma ihtimaline karşılık meydanları bir an olsun terk etmeyen yüz binlerce Malatyalı meydanlarda sabahlamaya devam ediyor. Vatandaş birlik ve beraberlik içinde olacaklarını, bu ülkeyi yıkmaya kimsenin gücünün yetmeyeceğini belirterek meydanları boş bırakmıyor.
Malum bizim orada tanklar falan sokağa çıkmadı. Biz büyük bir mücadeleyle karşılaşmadık ama nöbetimizi daha gecenin ilk saatinde henüz Cumhurbaşkanımız açıklama yapmadan Diyarbakır halkı elhamdülillah sokağa döküldü. Ama direniş içinde olan bütün illerimize sosyal medyadan her şeyi takip ediyorduk ve meydanda an be an sizlere dua ediyorduk. Çünkü sizler büyük mücadele içindeydiniz. Bu hainler, bu zalimler bizim de üzerimizde oyun oynayarak bizi bir Suriye'ye çevirmek istediler. Ama onlar unuttular. Türkiye'nin geçmişi şan ve şeref doludur. Oraya geleceğim daha abi Allah'ın izniyle. Şimdi
Esti nice fırtınalar gördük, ne kış ne baharlar, nice Nemrudi yangınlar. Yunus Emre'den sözümüz, Mevlana'dan huyumuz var. Bu gönlümüz umut dolu yarınlar var. Dolaşırız ilden ile, söyleşiriz dildir bizim, yeşersin büyük Türkiye. Hamurumuz birdir bizim, yeşersin büyük Türkiye.
saadete götürmek istiyorum. Göğsüme, yüzüm yüzüne siper olsun. Sana bir ok gelmesin diye onu korumaya çalıştılar. Bilal-i
Sıradaki haberimiz sıcaktan bunalanlar için geliyor. Yaz aylarının vazgeçilmezi dondurma zirvedeki yerini korumaya devam ediyor.
Sıcaklıklar 40 dereceyi bulunca vatandaş ya havuzlara koşuyor ya da dondurma yemek için sırada bekliyor. Yaz deyince akla ilk gelen dondurma zirvedeki yerini kimseye bırakmıyor. Ancak kadın dondurmacıdan külahı almaksa hiç de kolay olmuyor.
Özellikleri Malatya'mızda doğal salebin ve lezzeti vermiş olduğu, biliyorsunuz keçi sütü. Keçi sütüyle de yapılan dondurmanın tabiatı ve vücuda ve diş sağlığına çok önem verilen bir konu. Dondurmamız 40 yıllık tecrübemizle Malatya'dayız. Şimdi burada şu gördüğünüz hakiki sade dondurma dediğimiz ve dişe ve vücut yapılarına, organlarına faydalı olan bir madde. Çünkü doğal salep. Yani 40 yıllık tecrübeme dayanarak damak tadı var ise dondurmanın iyisini anlar. Kaldır, bir salla. Arkadaş hadi. Kaldır.
Seviyorum. Zor bir iştir. Ama mücadele gerek.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberleri izlediniz. Mutlu akşamlar.